Babatorik.
Süper Lig'de e, on altıncı hafta bir derbiye sahne olacak. Galatasaray ile Fenerbahce karşılaşıyor. E, iki takım da Türkiye Kupası'nda oynayacakları maçlar var hafta içinde ama ikisi de e, hem içeride oynamanın hem de alt liglerden oynayacak, e, alt liglerden gelen bir takımla oynamanın biraz daha hani rahatlığıyla e, çıkacaklardır bu e, Türkiye Kupası maçlarına. O yüzden hani hem rotasyona geçirecekleri hem de biraz daha as oyuncuların dinleneceği bir e, süreç olacaktır. O yüzden e, bu maça çok fazla Türkiye Kupası hani ekstra bir durum hep söylüyoruz bunların dışında çok fazla bir etkisi olacağını düşünmüyorum. E, Galatasaray Fenerbahce derbisine Türkiye Kupası maçlarının. E, tabii iki takım açısından da şu anlamda önemli. Tabii devre arası öncesinde bence bir adım öne çıkaracaktır ligin liderliğini. Hani mesela bu maçı kazanacak takım muhtemelen devre arasına da lider olarak gidecektir. Öyle düşünüyorum. O yüzden lideri belirleyecek maç diyebiliriz buna e, ilk devre itibariyle. İki takım da özellikle Avrupa dönüşlerinde ya da gidişlerinde diyelim çok puan kaybetmiş iki takım. Avrupa'daki periyodun e, yani kadro kaliteleri bence Süper Lig'de öne çıkan iki takım. Onları e, söylemek lazım. Hatta e, en azından ilk e, bakışta hani e, Süper Lig öncesi bakışlarımıza, yorumlarımıza da hep öne çıkardığımız iki, iki takımda ama puan olarak bunu yansıtamadılar, e, kopamadılar. Ki lig genel olarak o şekilde e, ilerliyor. Deplasmanlarda Fenerbahçe'nin e, bir türlü istenilen seviyeye gelemediğini biliyoruz. Hani e, bir galibiyeti var sadece ki bu Fenerbahçe gibi bir takım açısından e, olumsuz bir e, istatistik. Galatasaray'ın ise iç sahada çok fazla puan kaybettiğini söylemek lazım. Hani onlar da beklentilerin üstünde puan kaybı yaşadılar iç saha maçlarında. O yüzden bu iki sebeple ki Galatasaray çok uzun süre puan kaybetmesine rağmen hep lider kaldı. Bu da enteresan bir durumda açıkçası. Ee, yani o yüzden böyle bu derbi öncesi tabii ki e, biraz e, gerilimi olacaktır bu maçın ki e, Aykut Kocaman Fatih Terim polemiği biraz da bunun e, işaretini vermişti bizlere ama medya hani e, o polemik en azından şimdilik biraz geri planda kalmış gibi. E, haftanın başındayız. Derbi maçlarında hani son güne kadar bu tarz e, psikolojik e, durumlar söz konusu olur. Bunun da e, bunların da olacağını e, hesaba katmak lazım. Bu, bunları da değerlendirmek lazım. Çünkü çok etkileyici olabiliyor. Yani maçların gerilimi için. Ee, önemli bir maç, önemli bir derbi. Ee, umut ediyorum ki güzel bir maç olur, güzel bir futbol olur. İki takımın da e, tekrar söyleyeyim Süper Lig'in en iyi kadrolarına sahip iki takım olduğunu söyleyebilirim. O yüzden e, hakikaten keyifli bir maç izleyeceğiz. E, her derbide olduğu gibi tabii taraf bahsinde tabii e, yani ev sahibi takım biraz daha avantajlıdır ama hani e, Galatasaray'ın ev sahibi Fenerbahçe'nin deplasman durumu biraz e, taraf bahsinden bu aşamada biraz uzak tutuyor beni. Çünkü Galatasaray dediğim gibi içeride sürpriz puanlar kaybederken Fenerbahce bir türlü deplasmanda istenilen seviyeye gelemedi. O yüzden ben bu maçta taraf bahsinden kendi adıma uzak duracağım. Maçın e, üste taşınabileceğini düşünüyorum. Yani e, burada da ben alt üst tercihinde üst tercihini burada sizlere tavsiye ediyorum. Bunun yanında da karşılıklı gol var bahsi burada bu maç için denenebilir.